Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Rubik Küp nasıl yapılır onu anlatacağım. En basit ve en sade yöntemle anlatmaya çalışacağım. Önce kendimize bir renk seçelim. Ben genelde beyaz rengi seçiyorum. Beyaz rengimiz, beyaz renk üstte zaten gözüküyor. İlk hedefimiz beyazlardan bir artı yapacağız. Bakın resimde gözüküyor. Artı. Beyazlardan artı yapacağız. Şu an beyazımız burada. Artı yapacağız. Artı yapmanın bir kuralı yok. Tamamen kendi mantığınıza göre artı yapacaksınız. Evet, başlayalım artı yapmaya. Evet, artımızın tek bir yeri kaldı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artıyı yapmış olduk. Artımızı yaptık. Bu aşama bitmiş oldu. Sıra geldi ikinci aşamaya. İkinci aşamaya geldiğimizde artımızı yapmıştık. Artının, yani şu beyazların devam eden uçları aynı renk olacak. En az iki tane ikili oluşturmaya çalışacağız. Bakın mavi mavi, sarı sarı. Şimdi bakalım. 4 tane köşemiz var. Beyazın bittiği yer turuncu yeşil olmadı. Yeşil kırmızı olmadı. Mavi mavi, bakın bir tane ikili yakaladık. Kırmızı turuncu. Turuncu yeşil. Evet, görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane ikili oluştu. Olmaz. En az iki tane ikili oluşturacağız. Böyle bir tur attırıyoruz. Birinci katman duruyor. Çeviriyoruz. Ve bakalım hızlıca. Mavi turuncu olmadı. Yeşil mavi olmadı. Olmadı. Kırmızı yeşil olmadı. Bir tur daha çeviriyoruz. Mavi yeşil olmadı. Yeşil turuncu olmadı. Turuncu mavi olmadı. Kırmızı kırmızı oldu. Oldu. Bir tur daha çeviriyoruz arkadaşlar. Ve çevirdik. Evet, bakıyoruz. Yeşil yeşil. Evet, bir tane ikili yakaladık. Turuncu turuncu. Evet, ikili yakaladık. Evet. Zaten en az iki tane ikili yakalıyoruz arkadaşlar. Biz yeşil ve turuncu ikileri yakaladık. Bu aşamayı da tamamlamış olduk.
Sıra geldi 3. aşamaya. 3. aşamanın sonunda tüm ikililer tamamlanmış olacak. Şu an bizde bakın yeşil ve turuncu ikililer var. Burada ve burada yok. Şu dört köşenin, yani bu dört köşeyi ikililerini tamamlayacağız. Bunun için bir kombinasyon var ve bu kombinasyon şurada gözüktüğü şekilde bunu uygulayacağız. Ama öncelikle ikili olan yer, bakın ikili sağımıza alıyoruz. Mecburen ikiliyi sağımıza aldığında diğer ikili arkaya geliyor. İkiliyi sağa alıyoruz. Ondan sonra kombinasyonumuzu uyguluyoruz. Bakın arkadaşlar. Ön yüzey burası. Ön yüzeyde ikili yok. İkili sağımızda. Sağımıza aldık. Şu şekilde sağımıza aldık. Kombinasyonu burada. Sol aşağıya, sol aşağıya. Üst sola, üst sola, sol yukarı, sol yukarı, üst sağ, üst sağ, sol aşağıya, sol aşağı. Evet, yaptık. Bu aşamada tüm yanlarımız, bakın şu yanlar, bu yanlar ikili olmak zorunda. Bir kontrol edelim arkadaşlar. Bakın mavi mavi, turuncu turuncu, yeşil yeşil, kırmızı kırmızı, mavi mavi. Evet, görmüş olduğunuz gibi küpümüzün dört yanı 1, 2, 3 ve 4. 4 yanımız ikili olacak şekilde yapıldı. Bu aşamayı da geçtik. Evet. Şu an dördüncü aşamadayız. Bu aşamanın sonunda küpümüzün üst yüzeyi bitmiş oluyor. Bakın beyazların tamamı. Daha sonra birinci katman tamamlanmış oluyor. Yani küpümüzün 3'te 1'i arkadaşlar. Şu birinci katmanın tamamı olmuş oluyor. Burası tamamı beyaz ve şu ön birinci sıra bitiyor. Yani küpümüz 3 sıraysa birinci sıra bitmiş oluyor. Yani 3'te 1'i yapılmış oluyor. Bunun için hemen geçelim. Öncelikle yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Artımız var. Bu artımızda köşelere bakıyoruz. Köşeleri tamamlayacağız.
Mesela buraya bakalım. Yeşil. Bu yeşilin olduğu yer ne renk olacak? Beyaz. Beyaz olabilmesi için bu yeşilin köşelerine bakıyoruz. Bakın. Yeşilin köşeleri. Turuncu, mavi. Turuncu, mavi, beyaz. Bakın. Yeşilimiz burada. Burayı üstüne basarak, vurgulayarak anlatıyorum. Yeşilimiz burada. Yeşilin köşeleri. Bakın ortaları. Mavi, turuncu, beyaz. Evet. Kübümüzü çevirdiğimizde arkaya bakın mavi, turuncu, beyaz getiriyoruz. Bu yeşilin tam altına mavi, turuncu, beyazı getiriyoruz. Ondan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4. 4 şekilli kombinasyonu uyguluyorum. Sağ aşağıya, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Birinci de olmadı. Olana kadar bu kombinasyonu tekrarlıyorum. Olmadı. Devam. Olmadı. Devam. Olmadı. Devam. Arkadaşlar olana kadar devam ediyoruz. 1. Bakın oldu. Evet, bu köşemiz oldu. Şimdi arkadaşlar diğer köşeye geçelim. Şimdi mesela hangi köşe yapalım? Bu köşe yapalım. Rengimiz nedir? Bakın turuncun. Turuncu, yeşil. Turuncu, yeşil, beyaz. Arıyoruz. Evet, şansımıza burada denk geldi. Bakın turuncu, pardon turuncu, yeşil, beyaz. Burada. Nerede olursa olsun fark etmez. Kombinasyonumuz burada. Yapıyoruz. Olana kadar devam ediyoruz. Sağ aşağıya, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Olmadı arkadaşlar. Devam. Evet. Oldu. Çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu köşeyi yapacağız. Köşenin renklerine bakıyoruz. Kırmızı, mavi. Kırmızı, mavi, beyaz. Kırmızı, mavi, beyaz nerede? Evet arkadaşlar. Kırmızı, mavi, beyaz burada. Hemen bunu kırmızı, mavi, beyazı tam altına getiriyoruz. Bakın. Kırmızı, mavi, beyaz altına geldi. Evet. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Kombinasyonumuz aynı.
Evet, yaptık. Şimdi sıra geldi buraya. Köşemize bakıyoruz. Yeşil, kırmızı, beyaz. Evet, yeşil, kırmızı, beyaz. Tam altına getiriyoruz. Köşenin altına getirdik. Tekrar bu kombinasyon yapıyoruz. Sağ aşağıya, alt sola, sağ yukarıya, alt sağ. Olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Kombinasyonumuz belli. Olmadı. Tekrar sağ aşağıya, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Devam arkadaşlar. Olana kadar devam. Tekrar sağ aşağıya, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Evet arkadaşlar, şu an yaptık. Şu an yaptığımızda kontrol edelim. Küpümüzün üst yüzeyi tamam ve beyaz halde yapıldı. Daha sonra birinci sıraya bakalım. Yeşil, kırmızı, mavi, turuncu, yeşil. Evet. Görmüş olduğunuz şöyle yaparsak küpümüzün 3'te 1'i yapılmış oldu. Evet, küpümüzün 3'te 1'i yapılmış oldu. Şimdi diğer ikinci katmanın yapılışına geçebiliriz. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda küpümüzün birinci katmanını yapmıştık. Bakın, yani küpümüzün birinci katmanı en alt kısmını beyaz ve yan yerlikler görmüş olduğunuz gibi hepsi tamamlanmıştı. Yani küpümüzün 3'te 1'ini yaptık. Bu videomuzda küpümüzün geri kalan ikinci katmanını yapacağız. Yaptığımızda burası yeşil, turuncu, mavi olacak. Bu şekilde ikinci katmanı yapacağız. İkinci katmanı yaparken bilmemiz gereken 3 tane konu var. Bir tanesi şu üstler kilit taşıdır bakın. Kilit taşı değişmez. Sarı kilit taşıdır. Burada mavidir. Kilit taşları hep göbekte olur. Turuncu. Bakın buranın kilit taşı yeşil. Buranın kilit taşı beyaz. Bu kilit taşları her rengin bir tane kilit taşı vardır ve ortadadır. Değişmez. Bunu öğrendikten sonra bir de kilit taşı sağdaysa sağa göre bir kombinasyon var. Kilit taşı solda ise sola göre bir kombinasyon var. Yani bu kadar basit. Sağda kilit taşının sağda ve solda olmasına göre işlemlerimizi yapacağız. Şimdi ilk yapacağımız işlem, küpümüzü yapmıştık. Birinci katmanı yapmıştık. Birinci katman beyaz aşağıda ve üst katmanı çeviriyoruz arkadaşlar. Üçleme arıyoruz. Yani 3 renk aynı olacak. Çeviriyoruz.
Çeviriyoruz şöyle. Bakalım. Bir tane üçleme arıyoruz. Bakın. Evet, üçlemeyi bulduk. Bakın. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Yani ön sıra yukarıya doğru üçledi. Üçlemenin bittiği yer mavi. Bakıyoruz. Mavi bizim kilit taşımız. Mavinin kilit taşı solda mı sağda mı? Sağa bakıyoruz. Kilit taşı yeşil, bu değil. Sola bakıyoruz. Evet, mavi burada. Yani üçlemenin bittiği yerdeki rengimiz mavi. Mavi rengin kilit taşı nerede? Solda. Mavi rengin kilit taşı solda ise farklı bir kombinasyon, sağda ise farklı bir kombinasyon vardı. Evet, bakın siz de buradan yararlanabilirsiniz. Kilit taşı mavi. Mavi nerede? Solda. Solda ise kombinasyonumuz burada. Üst, sağ, sol, yukarı, üst, sola, sol, aşağı yapıyoruz. Daha sonra küpümüzü bir tur sağa çeviriyoruz. Bakın sağa çevirdim. Tekrar üst, sola, alt, yukarı, üst, sağ, sol, aşağıya. Evet, yaptığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bir tanesini getirdik. Tekrar üçleme arıyoruz. Evet, çevirdiğimizde şöyle üçlemelere bakalım. Bakın. Evet, bir üçleme daha bulduk. Yeşil, yeşil, yeşil. Bakın üçleme. Üçlemenin bittiği yer nedir? Turuncu. Turuncu rengin kilit taşı ne tarafta? Bakın sağda. Ortası. Turuncunun kilit taşı sağda. Sağda ise evet, sağa göre kombinasyonumuzu yapıyoruz. Bakın. Sağ kombinasyonum da burada. Kilit taşı şöyle bakıyoruz. Ne renk? Kırmızı. Kırmızı nerede? Kilit taşı sağda. Sağda ise kombinasyonumuz burada. Evet, uygulayalım hemen. Bakın turuncunun kilit taşı sağda. Üst sağ, sağ yukarı. Üst sağ, sağ aşağıya. Bir tur sola çeviriyoruz. Çevirdik. Üst sağ, sol yukarı. Üst sola, sol aşağıya. Bakın yaptık. Tekrar üçleme arıyoruz. Evet. Mavi, mavi, mavi. Mavinin bittiği yer neresi? Turuncu. Kilit taşı ne tarafta? Kilit taşı turuncu. Turuncunun kilit taşı ne tarafta?
Görmüş olduğunuz gibi solda. Solda ise kombinasyonumuz burada. Üst, sağ, sol, yukarı, üst, sola, sol, aşağıya. Küpümüzü bir tur sağa çeviriyoruz. Evet, çevirdim. Üst, sola, alt, yukarı, üst, sağ, sağ, aşağıya. Evet, çevirdim. Bakın turuncular oldu, maviler oldu. Evet, şimdi bir daha üçleme arıyoruz. Evet, üçlemeye baktık. Yeşil, kırmızı, kırmızı, kırmızı üçleme. Bitimindeki renk ne? Yeşil. Yeşilin kilit taşı ne tarafta? Bakıyoruz sağda. Bakın kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bitimi yeşil. Yeşilin kilit taşı nerede? Sağda. Eğer sağda ise şimdi de sağa göre yapıyoruz. Neydi kombinasyonumuz? Kilit taşı sağda ise üst, sola, sağ, yukarı, üst, sağ, sağ, aşağıya. Kübümüzü bir tur sola çeviriyoruz. Bakın. Hop, sola çeviriyoruz. Üst, sağ, sol, yukarı, üst, sola, sol, aşağıya. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi küpümüzün tüm ikinci katmanı yapılmış oldu. Özetlemek gerekirse burada yapacağımız işlem üçleme bulmak. Üçlemeyi buluyoruz. Üçlemenin kilit taşı sağda ya da solda olmasına göre işlemlerimizi yapıyoruz. Kilit taşı sağda ise sağa göre işlem yapıyoruz. Kilit taşı solda ise sola göre işlem yapıyoruz. İşlemimiz bu kadar basit. Bundan sonraki videomuzda 3. katman nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videolarımızda Rubik Küp'ün birinci ve ikinci katmanını yapmıştık. Görmüş olduğunuz gibi iki katman yapılmış durumda. Şu an 3. katmanı yapacağız. 3. katmanda amacımız üst katmanda artıyı yakalamak. Üst katmanda sarı var. Sarılardan artı yapmak. Önce birinci üçlemeyi, daha sonra ikinci üçlemeyi yapmak. Bunun için kombinasyonumuz çok aynı kombinasyon. Bir tane kombinasyonumuz var. Bu sarılardan artı oluncaya kadar bu kombinasyonu yapacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim yapmaya. Yaparken küpümüzü önümüze alıyoruz. Aldık. Bakın. Üst tarafı, yani beyaz altta kalacak şekilde tutuyoruz. Bir tur sağa alıyoruz.
Önümüze aldık. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağıya, üst sağ yapıyoruz. Ve solda bir üçleme oluşuyor. Üçleme yerine koyuyoruz. Bakın üçlemeye yerine koyduğumuzda şöyle bir sarılardan artı oluştu. Sizde sarılardan artı oluşmadıysa bu kombinasyonu artı oluncaya kadar yapıyorsunuz. Evet, şimdi üstte artımızı yaptık. İlk iki katman tamam. Amacımız şu ortaları, bakın kırmızı, burayı kırmızı, buraya yeşil, burayı turuncu yapmak. Yani orta kısımları aynı renk yapmak. Bunun için nasıl yapıyoruz? Üçleme arıyoruz. Böyle çevirelim bakalım olacak mı? Yeşil yeşil olmadı. Bir tur daha çevirelim. Bakın çevirdiğimizde burası 3 tane turuncu, 3 tane mavi oldu. Zaten 2 tanesi aynı renk oluyor. Amacımız şu olmayan iki rengi de üçlemeye yapmak. Olan kısmı sağa alıyoruz. Bakın. Turuncu. Turuncu sağda kalıyor. Diğer kısım mavi arkada kalıyor. Evet. Olan kısmı sağ tarafımıza alıyoruz. Ondan sonra kombinasyonumuz belli. Bu kombinasyonu uyguladığımızda küpümüzün yan köşeleri aynı renk olacak. Evet. Şimdi başlayalım. Sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağıya, üst taraf tekrar sola, sağ taraf yukarı. Daha sonra küpümüzü iki tur sola çeviriyoruz. 1, 2 ve üçleme var. Üçlememizi aşağıya aldık. Bakın aldıktan sonra şöyle bir çevirelim. Küpümüzü bir tur sola çevirelim. Yeşil, yeşil, yeşil. Turuncu, turuncu, turuncu. Evet, üçlemeler mavi, kırmızı. Görmüş olduğunuz gibi küpümüzün 4 yan köşesi aynı renk oldu. Birinci katman tamam. Yani zemin ve birinci katman. İkinci katman tamam. Üstte artımız var ve yanlarımızda aynı renk oldu. Evet, siz de videoyu izlediyseniz bu aşamaya kadar gelmişsinizdir. Şimdi buradan sonra sıra son katmanda. Son katmanda küpümüzün köşelerinin renkleri aynı olmalı. Bakın kırmızı, yeşil, sarı. Kilit taşları aynı renk. Şuraya bakalım. Turuncu, mavi, sarı. Bakın yeşil, turuncu. Bu aynı renk değil. Evet, burası da aynı renk değil. Amacımız köşeleri aynı renk yapmak. Onun için uyan köşeyi sağa alıyoruz. Bakın bu köşe uyuyor. Kırmızı, yeşil, sarı. Bakın kırmızı, yeşil, sarı. Kilit taşlarıyla köşemiz aynı renk. Uyan köşe sağdaysa üstü sola çeviriyoruz. Sağ taraf yukarı, üstü sağa alıyoruz.
Sol tarafı yukarıya alıyoruz. Üstü sola alıyoruz. Sağ tarafı aşağıya alıyoruz. Üstü sağa alıyoruz ve sol tarafı aşağı alıyoruz. Evet, aldığımızda küpümüzün köşelerine bakalım. Kırmızı, mavi, sarı. Bu köşe tamam. Diğer köşe tamam. Bu köşe turuncu, yeşil, sarı. Evet, renklere bakıyoruz. Turuncu, yeşil, sarı. Bu köşe tamam. Kilit taşlara bakıyoruz. Turuncu, mavi, sarı. Üst tuşa bakıyoruz. Turuncu, mavi, sarı. Evet, görmüş olduğunuz gibi küpümüzün şu yan köşeleri de aynı renge gelmiş oldu. Eğer sizde de böyle aynı şekilde ise kombinasyonumuzu yaparak artık küpümüzü tamamlayalım. Bunun için şöyle yapıyoruz. Evet. Küpümüze geldik. Geldiğimizde dört tarafı da aynı renk yapacağız. Şimdi başlayalım. Sağ taraf, bakın küpümüzü böyle tutuyoruz. Sağ taraf aşağıda, alt, sola. Sağ taraf yukarı, alt, sağ. Oluncaya kadar yapıyoruz. Sağ taraf aşağıya. 2, 3, 4. Evet, görmüş olduğunuz gibi sarılar oldu. Olunca üstü bir tur sola alıyoruz. Aldık. Tekrar aynı kombinasyon. Sağ taraf aşağıya, alt taraf sola, sağ taraf yukarı, alt taraf sağ. Bu tamamlanıncaya kadar bu kombinasyonu yapıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamlandı. Bunu bir tur daha sola çeviriyoruz. Çevirdik. Evet, hareketimizi tekrar yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, oldu. Burası da oldu. Küpümüzü bir tur daha sola alıyoruz. Ve tekrar aynı hareketi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, görmüş olduğunuz gibi küpümüzün üst katmanı da olmuş oldu. Şimdi bakalım. Şöyle bir tur çevirdiğimizde, evet, turuncular tamam, yeşiller tamam, kırmızılar tamam, maviler tamam. Bakın, küpümüz olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.